Arkadaşlar herkese merhaba. Birkaç gündür özellikle Megane forumlarında, Facebook gruplarında gördüğüm bir şey var. Ee, yeni Megane veya yeni Renault aracı sahibi olan arkadaşlar orijinal teyiplerin kodları ilgili sorular soruyorlar. Biliyorsunuz cihazımız teybimizin elektrik bağlantısını kestiğimiz zaman veya akümüz bittiği zaman, akümüz sökülüp yenisi takıldığı zaman veya akü sökülmesi gereken bir işlem olduğu zaman tekrar enerji verdiğimizde teybimiz bizden bir kod istiyor. Bu kodu girmezsek teybi aktif hale getiremiyoruz. Deneyimli Renault kullanıcıları zaten e, bir şekilde bu işi biliyorlar. Ya yetkili servislerden veya işte e, Renault Port uygulamasından kodlarını bulabiliyorlar. Benim göstereceğim uygulama gayet basit bir uygulama arkadaşlar. Şimdi uygulamamıza girelim. Renault Radio Calculator. Kusura bakmayın, İngilizcem çok iyi değil. Arkadaşlar bu program Play Store'da var. Yani bunu herhangi bir yere ücret ödemeden indirip kurabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Burada programda kodunuzun nasıl gireceğinize dair bilgiler de verilmiş. Bakın arkadaşlar şimdi görüyorsunuz. Teybimiz eğer sökülüyse security code yazan yer bizim teyp kodumuzu alabilmemiz için anahtar. Yani şöyle yapalım arkadaşlar. Buradaki security code neymiş? S beş yüz elli altı. Buraya S beş yüz elli altı yazdığımız zaman S beş yüz elli altı Calculator'da yetmiş dört yetmiş sekiz. Teybin kodu buymuş. Resimdekilerle karşılaştıralım. Pardon, özür dilerim. Güvenlik kodunu gösteriyormuş. yetmiş dört yetmiş sekiz. Şimdi şöyle bir şey var. Yani teybimiz sökülü değil. Kodu göremiyoruz. Peki bu e, güvenlik kodunu nasıl alacağız? Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Teybimizi açtık. Bizden kod istediği ekranda bir ve altı tuşlarına basarsak bize bu S beş yüz elli altı gibi bir kod verecek. Bu Y olabilir, X olabilir, A olabilir. Buna takılmayın. Bu kodu verecek. Bu kodu alıp programımıza yazıp iş çalıştır dediğiniz zaman size teyp kodunu verir. Bu şekilde teyp kodunuzu girer, teybinizi kullanmaya başlarsınız. Bu bu kadar basit bir şey. Normalde bu videoyu çekmek e, çok gerekli bir video değil ama bilmeyen arkadaşlar için bayağı bir iş görecektir. Çünkü bu aralar bir yedi sekiz arkadaştan bu konuyla ilgili yardım isteyen insanlar oldu. Yardım ettik. Kodlar, bu Güvenlik kodlarını gönderdiler. Teyp kodlarını çalıştırarak geri verdik. Hepsi de çalıştığını söylüyor. Ben kendi aracımda da bunu kullanıyorum. Herhangi bir problem yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize kolay gelsin.